Ee, öncelikle Malatya'mızın lezzetler şehri olduğunu biz her e, defasında dile getirmiştik. Malatya'mız nasıl lezzetler şehri? Eğer bir yerde bir karpuz yerken parmaklarınız birbirine yapışıyorsa, kavun yerken parmaklarınız birbirine yapışıyorsa bu Malatya'nın Yazıhan Ovası'nın ürünüdür demektir. Yani dünya lezzet şehri dediğimiz Malatya'nın hangi ürün varsa mutlaka aroması yüksek, şeker oranı çok yüksektir. Bu manada Malatya'da yaşayanlar çok iyi bilir. Başka illere gittiğiniz zaman sebzede, meyvede aynı lezzeti alamazsınız. Bu Malatya'ya Cenab-ı Hakk'ın vermiş olduğu iklimsel bir güzellik, şeker oranının her şeyde yüksek olması.
Dönüm alana karpuz kavun ekildi? Ondan bahseder misin?
Şu anda Yazıhan'ımızda iki bin dekar kadar karpuz, bin dekar kadar da kavunumuz var.
Başkanım, bu karpuzlar, kavunlar ne zaman ekildi, ne zaman hasat edilecekler?
Karpuz kavunumuz şöyle, Adana'da hasatın bittiği dönemden sonra e, Yazıhan'da, Malatya'da kavun karpuz yetişmeye başlar. Şu anda e, artık e, kırıma başlayacağız. Yakın zamanda kırıma hazır.
E, ve
Olmuş mu? Olanlar var mı başkanım? Tatları nasıl olanların işlerinden?
e, olanlar var. İçinde e, birer tane olmuş oluyor, kesiyoruz. E, dediğim gibi şeker oranı çok yüksek. Yani Yazıhan Ovası'nda yetişen karpuzu Türkiye'nin neresinde ben görsem tadına baktığım zaman anlarım. Bu kadar şeker oranı yüksek.
Başkanım herkes Tamam başkanım.
Gördünüz mü? Karpuz bıçağı yer yemez oradan çatladı. İşte bu karpuz Yazıhan'ın karpuzudur. Bu bıçak bu karpuza göre değil aslında.